Antep fıstığı nedir? Antep fıstığının faydaları nelerdir? Antep fıstığı, şeker hastalığına iyi gelmesi, kilo vermeye yardım etmesi, kalbi koruması, bağışıklık sistemini güçlendirmesi gibi birçok faydası olan ve çok sevilen kuruyemiştir. Genellikle Akdeniz bölgesinde yetişen bir yemiştir.
Kabuklu olarak
Olarak satıldığı gibi, kabuksuz ve tuzlanmış olarak satılır.
ülkemizde özel
Özellikle Antep yöresinde yetiştiği için adını Antep fıstığı olarak almıştır. Antep fıstığı faydaları nelerdir? Birçok farklı faydası bulunan Antep fıstığının faydaları şöyle sıralayabiliriz. Farklı vitaminleri barındırır. A vitamini, C vitamini ve E vitamini içeriği düşük olsa da önemli miktarda B vitamini vardır.
Bir bar
Bardak fıstık yenildiğinde günlük B altı vitamininin yüzde kırkını sağlar.
B altı
altı vitamini sayesinde birçok rahatsızlık önlenebilir. Önemli mineralleri vücudunuza almanızı sağlar. Bir fincan Antep fıstığı, kırmızı kan hücresi, kemik ve kollajen yapı için gerekli olan günlük bakır minerali ihtiyacının yüzde kırk dördünü karşılar. Aynı zamanda manganez ihtiyacının yüzde on beşinden fazlasını ve fosfor ihtiyacının yüzde yirmisinden fazlasını, potasyum ve magnezyum ihtiyacının yüzde ondan fazlasını karşılar. Fosfor enerji depolanmasını sağlarken, manganez kemik oluşumu için önemli bir mineraldir.
İyi bir antioksidan kaynağıdır.
Antioksidan içermesi sebebiyle yaşlılığa bağlı bazı hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Kalbe dosttur, araştırmalara göre, kötü kolesterol seviyesini düşürerek kalbi korur.
Ayrıca içeriğindeki antioksidan
Antioksidanlar, doymamış yağ asitleri de kalbi korur. Sindirim sisteminizi rahatlatır. Yüksek lif içeriği olması nedeniyle, sindirimi rahatlatır, hazımsızlığı önler. Sindirim sistemine iyi gelmesi Antep fıstığının faydaları arasındadır. Erkeklerde cinsel isteği arttırır. Afrodizyak etkisi vardır.
özellikle
Erkeklerde cinselliği büyük ölçüde etkiler. Yapılan bir araştırmaya göre, üç ay boyunca yaklaşık yüz gram Antep fıstığı tüketen erkeklerin tüketmeyenlere göre, cinsel işlevlerinin yüzde elli arttığı gözlemlenmiştir.
beyne faydası olan bir kuru yemiştir.
İçeriğindeki sayesinde beyne fayda sağlar.
Ki B altı vitamini
Kansızlığa karşı faydalıdır. Antep fıstığı, bakır içeriği yüksek bir besindir. Bu sebeple demirin vücuda kolay bir şekilde emilmesine yardım eder.
aynı şekilde B altı
İçeriğindeki B altı vitamini kandaki oksijenin taşınmasına yardımcı olur. Antep fıstığının tüketimiyle günlük B altı vitamini karşılanarak kandaki oksijen miktarı ve içeriğindeki hemoglobin arttırılabilir. Bu sayede de anemiyi önlemeye yarar sağlar.
şeker
Hastalığına iyi gelir. Şeker hastalığı olan kişilerde, şekerler proteinlerle uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanışsız hale getirir.
Bu işlem
Glikasyon olarak adlandırılır. Antep fıstığının içeriğindeki antioksidan maddeler, glikasyon sürecini azaltır. Bu sayede diyabetin kontrolünde de yardımcı olur. Aynı zamanda bir fincan fıstıkta günlük gereken fosfor miktarının yüzde altmışı bulunur.
Bu oran ile de diyabeti önlemeye yardım eder.
Ayrıca içeriğindeki fosfor,
Fosfor, glikoz toleransına sebep olan proteinlerin amino asitlere ayrışmasına yardım eder. Sinir sistemine faydalıdır. İçinde bulunan B altı vitamini sinir sistemine yarar sağlayan bir vitamindir.
B altı
altı vitamini sinir sisteminin düzgün şekilde çalışmasına sebep olan pek çok amino asidin yapılmasına yardım eder. Yaşlılıktan kaynaklı göz hastalıklarının oluşmasını engeller. Yaşlılığa bağlı olarak ortaya çıkan göz hastalıkları, düzgün görememeyi, yazıları okuyamamayı sağlar. İçeriğindeki lutein ve zeaksantin isimli antioksidanlar sayesinde hücrelerin hasar görmesi engellenir. Yaşa bağlı olarak ortaya çıkan görme bozuklukları oluşmaz.
Bağışıklık
sisteminizi güçlendirir. İçeriğindeki sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara kolay yakalanmayı önler.
B altı vitamini
Kanseri önleyici etkisi vardır. B altı vitamini sayesinde enfeksiyonların ve çeşitli kanser türlerinin engellenmesine yardım eder. Antep fıstığının cilde faydaları nelerdir? Cilt kuruluğunu giderir, cildi nemlendirir.
Doymuş yağ
asitleri içermesi sebebiyle cilt kuruluğunu engeller.
B vitamini içeriği
sayesinde sağlıklı ve güzel bir cilde sahip olmayı sağlar.
Cildi zararlı U V
ışınlarına karşı korur. Cilt hastalıklarına karşı koruma sağlar. İçeriğindeki sayesinde genç görünmeye yardım eder.
E vitamini
Yaşlanma karşıtı bir yemiştir.
Kabuğunda bulunan yağ,
cildin nemlenmesine yardım eder, kurumasını engeller. Bu nedenle kabuğundaki yağ masaj yağı olarak kullanılabilir.
Cildi yumuşatır,
ipeksi bir cilde kavuşmayı sağlar. Parlak bir cilde sahip olmayı sağlayan yağ asitleri içerir. Cildi güneş yanığı hasarlarına karşı korur. Bu sayede güneş yanığı ve cilt kanserine karşı da koruma sağlar. Antep fıstığının saça faydası nedir? Saçların çabuk uzamasını teşvik eder. Saçları güçlendirir. Saç tellerinin esnekliğini arttırırken aynı zamanda saçları nemlendirir. Bölünmüş, kırılmış saç uçlarını onarır.
Biyotin eksikliği
sayesinde saç dökülmeleri yaşanır. İçerdiği biyotin sayesinde saç dökülmelerini azaltması, saç dökülmesine iyi gelmesi Antep fıstığının faydaları arasındadır. Antep fıstığının diğer faydaları nelerdir? yüz gram Antep fıstığı, vücudun günlük protein, vitamin B bir ve fosfor ihtiyacının yüzde otuz beşini karşılar. Antep fıstığında kolesterol yoktur. Kandaki kolesterol seviyesini düşürür. Koroner kalp hastalığının riskini azaltır. Antep fıstığı protein yönünden iki kat, fosfor yönünden dört kat sığır etinden daha üstündür.
B vitamini,
B vitamini ve C vitamini kompleksince zengindir. Antep fıstığı şeker hastalığında, diyabete mellitus kullanılabilir.
yüz gram
Antep fıstığında, dört nokta sıfır gram posa bulunur. Posa miktarı yönünden pirinç, patates ve buğday, sıfır nokta üç gram'dan daha üstündür. İnce bağırsakta glikoz emilimini azaltır ve kan şekerinin yükselmesini önler. Yapısındaki lipidlerin çoğunluğu monounsaturated yağ asidi içerdiğinden otuz beş gram kan şekerini yükseltme, glisemik indeks yönünden buğdaydan daha az riske sahiptir. Kalp için Antep fıstığı kalp sağlığını korumada önemli bir ilaç vazifesi görür.
Hastalıktan sonra Antep fıstığı nekahet dönemlerinde de vücudumuzun dostudur. Bir terkip içinde veya tek başına tüketilen fıstık, nekahet dönemin rahat ve kısa sürmesini sağlar, bünyeyi dirençli hale getirir. Akciğer için iyi bir iltihap temizleyicidir. Göğsü yumuşatır, ağrılarını hafifletir, öksürüğün geçmesine yardımcı olur.
Yumuşatır.
Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.